Elveda annecik. Bana gücümü yeniden verdiğin için çok teşekkür ederim.
Luna, ne oldu? Bu mektubu sen mi koydun buraya? Luna, yoksa yine gidiyor musun?
Evet anne. Lütfen bana kızma. Mektupta yazdım her şeyi.
Ama daha yeni gelmiştin. Hiç birbirimize doyamadık ki kızım.
Yine gelirim anne. Söz veriyorum. Nerede olduğumu bileceksin. Beni merak etme, olur mu?
Ne desem boş. Kafana koyduğunu yapacaksın değil mi?
Hı hı.
Gel buraya.
Annecik. Mektubu ben gidince oku, olur mu? Şimdi Şoker'i görmem gerek.
Kızım.
Annecik.
Kızım benim.
Ay. Ay. Ay.
Acıyor mu?
Biraz.
Bana kızgın mısın maymuncuk?
Eğlenceli birisin ama hiçbir zaman tam olarak kötü olmayı beceremiyorsun.
Eh, ne de olsa ben bir periyim, unuttun mu?
O da doğru ya.
Şoker. Ben gidiyorum.
Ne?
Gidiyorum.
O akrobata mı yoksa?
Henüz bilmiyorum.
Ama hep beraber olacaktık hani.
Bu imkansız Şoker. Seninle beraber olamam. Gitmek zorundayım. Hem annem birlikte olmamıza asla izin vermez.
Ben de seni kaçırırım.
Nereye? Komik olma Şoker.
Kalbimi ikinci kez kırıyorsun Luna.
Affet beni maymunum. Seninle birlikte kaçarsam annem sonsuza dek beni affetmez.
Kötüyüm ama benim de artık bir kalbim var. Beni terk etme Luna.
Hadi. İşleri ikimiz için de zorlaştırma maymunum.
Luna! Seni hiçbir zaman unutmayacağım.
Beni bir kez daha affetmen gerekecek annecik. Burada kalamayacağım. Dünyada yaşamak istiyorum. Şoker beni buraya bağlar sanmıştım ama o aşktan anlamıyor. Yakışıklı akrobatımı özledim. Aslında beni isteyen bir cerrah var. Belki de onun yanına gider açık kalp ameliyatlarına falan katılırım. Dünya çok eğlenceli. Burası çok sıkıcı annecik. Hiç bana göre değil. Lütfen beni anla, olur mu? Seni çok seven kızın Luna.
Seni çok seven anne. Tam da annesinin kızı.